Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yılın kartının, mükemmel kartın analizini yapacağız. Bildiğiniz gibi önceki videoda kartın analizini yapmıştık ve tahminler neredeyse yakın geldi. İlk öncelikle şunu söyleyeyim, kart yani izlediğim en iyi kartlardan biriydi. Süper heyecanlıydı ve erken bitirişler mükemmeldi ya. Harbiden aşırı keyif aldığımız bir gece oldu. Ön eleme kartlarından da olmak üzere hepsini izledim yani prelimslerden başlayarak full kartı izledim. Şimdi ilk olarak Benoit Saint-Denis Beneil Dariush maçıyla başlayacağız. Bu maç hakkında tahminim neydi? Beneil Dariush'un yaşlandığını söylemiştim ve çenesinin çok iyi olmadığını söylemiştim. Benoit Saint-Denis'in ona karşı üstün olduğunu söylemiştim ve dediğimde çıktı açıkçası. Maç zaten 13 saniye mi 15 saniye mi ne sürdü. Benoit Saint-Denis iki sol indirdi ve Beneil Dariush'u tarihin en garip nakavtlarından biriyle <laughs> yendi. Benoit Saint-Denis için sırada ne var? Onu biraz düşünmek lazım. Güncel hafif siklete bir bakarsak 8. sıraya yerleşecek muhtemelen Beneil Dariush'u yendiği için. Oradan da bir Mateusz Gamrot maçı veya Justin Gaethje eğer emekli olmazsa bu ikisi güzel maçlar olur. Çünkü Paddy Pimblett artık kemer maçını aldığı gibi bir şey. O yüzden Paddy Pimblett'ı koymak istemiyorum. Ama Paddy Pimblett Benoit Saint-Denis maçı da gayet güzel olur. Şimdi bu maçı geçelim yavaştan ve geldik gecenin en havalı, en soğukkanlı maçlarından birine. Leon Edwards, Carlos Prates. Bu maç hakkındaki tahminim ise Leon Edwards'ın hakem kararıyla maçı alacağı yönündeydi. Ama şöyle bir şey eklemiştim. Carlos Prates knockout edebilir demiştim ve yani Carlos Prates'in tek kazanma şansı knockout demiştim ve dediğimde yaşandı maalesef. Ben Leon Edwards'ı destekliyordum bu maçta. İlk roundda Leon Edwards tecrübesini konuşturdu. Yere aldı, takedown attı. Onu harcamaya çalıştı. Süresini falan yemeye çalıştı. Fakat ilk round bittikten sonra Carlos Prates gibi bir isimle ayakta dövüşmeye çalıştı Leon Edwards. Bu da kariyerinin en büyük hatalarından biriydi. Kariyerinde hiç bitmeyen Leon Edwards maalesef ki Carlos Prates'e knockout oldu. Yani önceki maçında da Sean Brady'ye karşı bir yenilgisi vardı, domine edilişi vardı. Ondan sonra da bir Carlos Prates knockout'ı. Bu adam gerçekten çöküşe doğru gidiyor diyelim. Leon Edwards'a da buradan saygılarımızı sunalım. Carlos Prates Reis de umarız artık kemere doğru gider ve kendisini daha yüksek yerlerde görürüz. Çünkü çok etkileyici bir isim bence. Bu geceyle bunu kanıtladı. Bu maçta böyleydi. Süper maçtı bence. Kartın en iyi maçıydı bence bu. En heyecanlandığım maçtı. Bir de üzüldüğüm maçtı yani. Öyle diyeyim. Ve geldik mükemmel bir maça. Bu maç hakkında neler demiştim hemen onları söyleyeyim sizlere. Sean Brady'nin kazanacağını söylemiştim bu arada. İlk olarak bunu söyleyeyim. Burada da yanıldık. 3'te 1 gidiyoruz pardon. Şu an 3'te 1 gidiyoruz. Sean Brady bu maçı yere çeker ve tecrübesiyle bir şekilde maçı kazanır demiştim ben. Gördüğünüz gibi ama şöyle de bir şey <laughs> eklemiştim. Yine ekledim anasını satayım. Dedim ki bakın Belal Muhammed Knockout'ı var. Burada bir kaza kurşunu yaşanabilir dedim. Michael Morales de bizi şaşırtabilir dedim. Hem de ne şaşırttı ya abi gerçekten. Bu adam sikletin gelecek şampiyonlarından biri, kesinlikle mükemmel bir adam abi, sen nesin ya, hayran bıraktı beni kendisine. Zaten onu desteklediğimi söylemiştim maçtan önce ama Sean Brady'nin kazanacağını düşünmüştüm. Bayağı keyiflendik. Michael Morales gibi gözü mükemmel gelen bir adam Sean Brady'yi knockout etti. Fakat Sean Brady'nin oyun planı bence çok saçmaydı. Bu kadar uzanma mesafesi iyi olan bir adama karşı hiç de takedown deneyemedi açıkçası. Bir denemesi var galiba, onu da alamadı. Zaten sarsıldıktan sonra denemişti sanırım. İki kere sarsıldı, birinde direkt knockout oldu zaten. Süper maçtı. Michael Morales'i artık muhtemelen kemer maçına göreceğiz bir sonraki maçta. O da etkileyici bir isim. İnşallah daha da güzel maçlar izletir bana. Mesela Michael Morales Carlos Prates maçı eğer olursa bu maç da inanılmaz olur. Çok keyifli olur. Knockout çıkacağı kesin olur. 5 roundda yaparlarsa bile manyak bir maç olur. Çünkü neyse, oraya sonra gelelim. Oraya sonra gelelim. İslam İlya maçından bahsedecektim. Burada Kadınlar Snake maçına gelelim şimdi. Videoda demiştim ki Zhang Weili bence kazanır demiştim. Fakat içerik üretici tahmin postunda son anda aklımı değiştirip Valentina Shevchenko kazanır demiştim. Ama tahmin videosunda bu Zhang Weili olarak kaldı. Kusura bakmayın şimdiden. Fazla ilgilenmiyorum zaten bu maçla. Valentina Shevchenko domine etti açıkçası. Mükemmel bir performans ve kadınlar tarihinin en iyilerinden biri zaten. Bu maç hakkında da fazla konuşmaya gerek yok. Shevchenko'ya saygılarımızı ileterek hemen ana maça gelelim. Geldik yılın en beklenen maçlarından biri olan Jack Della Maddalena islam makhachev. Bu maç hakkında çok şey söylendi. Jack knockout edecek, Jack puanla alacak, Jack kolay gösterecek, Jack knockout edecek. İslam pes ettirecek, ilk roundda kolay gösterecek. İslam öyle böyle, şöyle böyle. Maç başlarken çok heyecanlıydım ben. Uzun süre sonra bir maçta böyle hissettim. En son Charles Oliveira ilia Topuria maçında böyle hissetmiştim. Bir de Hamzat DDP belki. Maç başlarken heyecan vardı ama İslam'ın o suratını görünce, o soğukkanlılığını görünce açıkçası ben de rahatladım. Ve İslam Baba'nın kazanacağına emin oldum. Abimle izliyorduk. Melih Sabırlı, ona da buradan selamlar. O da bayağı heyecanlıydı maç esnasında. İslam yere aldı, öğüttü. İnanılmaz bir performanstı. Jack Della'yı kolay gösterdi bence. Domine etti. Böyle bir şey olacağını bekliyor muydum? Ben pes ettireceğini düşünüyordum İslam'ın. Zaten bitirişi sürekli denedi ama Jack Della da yerden kalkmayı değil, pes etmemeyi denedi açıkçası. O yüzden Jack Della açısından da bir tık kötü bir performansı diyelim. İkinci, üçüncü round da aynı şekilde geçti. Dördüncü roundda sanırım bir ayakta kırıştılar diye hatırlıyorum. Ya kırışma denmez ona tabii ki de. Yani ayakta kaldılar belli bir süre. Sonra İslam yere çekti. Yerde yine öğüttü. Pes ettirmeyi denedi ama olmadı. 5. roundda aynı şekilde geçtikten sonra islam makhachev yeni welter siklet şampiyonumuz oldu. Jack Della gibi bir ismi yendi. Bu kurtlar sofrasında artık yeni şampiyon islam makhachev. Ama Welter'in bu halini gördükçe de aslında biraz kafam şeye gidiyor yani, bu adam welter siklette ne kadar durabilir? Ama belki de İslam'ı çok küçümsüyoruz arkadaşlar. Mesela Bu maçtan önce çoğu kişi de mesela Jack Della'nın İslam'ı o kadar da zorlanmayacağını falan düşünüyordu İslam karşısında. Ama gördüğünüz gibi dominasyon izledik adeta. Hamzat'ın DDP'ye çektiği muamelenin aynısını Jack Della'ya çekti İslam. Manyak bir adam. Süper bir adam. Saygılarla şampiyon İslam Makhachev diyoruz. Ve şimdi olası maçları konuşalım bu karttan sonra. Dediğim gibi Benoit Saint-Denis, Justin Gaethje, Paddy Pimblett veya Mateusz Gamrot olabilir. Onun dışında zaten adam kalmadı başka anasını satayım. Geldik bu maça. Bu maçta da benim yani Leon Edwards için gördüğüm en uygun şey Leon Edwards Jorge Masvidal maçı Beyaz Saray'da. Leon'un da artık son maç olsun çünkü olayları falan olmuştu. Ve o maç yine de biraz etki bırakır, hype bırakır en azından. Carlos Prates içinse bir Şavkat maçı olabilir. Şavkat'ın formda kaldığını göstermesi için inanılmaz bir maç olur ve Carlos'un da hangi seviyede olduğunu gösterir bizlere. Prates'e de Şavkat'ı verdik. Sean Brady tatsız bir dönem geçirecek uzun süre. Bir numarayken, bir numaralı contenderken kemer maçını alamadı adam ve çok tatsız bir şekilde knockout oldu. Sean Brady için de bir Kamaru Usman maçı diyebilirim ben. Süper olur. Güreş maçı izleriz ve kimin daha iyi olduğunu gerçekten orada görürüz. Michael Morales, bu adamın kesinlikle artık sıradaki kemer maçına çıkması gerekiyor ama çıkamayacak maalesef çünkü Ilia İslam maçı muhtemelen Beyaz Saray'da olacak. Ama bu adam kesinlikle kemer hak ediyor ve hangi seviyede olduğunu bizlere çok iyi gösterdi. Son olarak ise Jack Della'ya gelelim ve İslam'a geleceğiz zaten, onun kime gideceği belli. Jack Della'ya vereceğim adam Ian Garry olabilir ama Belal'le maç yapacağı için muhtemelen olmayacak. Bu adam kimle dövüşebilir ya? Şimdi bir düşündükçe aklıma gelmiyor kimse. Jack Della Maddalena, hadi Joaquin Buckley. O da çok zor. Yani imkansız hatta, onu geçelim. Sean Brady olabilir. Sean Brady'ye tekrardan bir şans verebilirler. Çünkü adam bu maça çıkmasına gerek yoktu, anladınız mı? Michael Morales'i yenmesine gerek yoktu o yüzden. Jack Della Sean Brady maçı o da olabilir. O da olabilir. İslam Makhachev geldik babaya. Kimi istediğimi çok iyi biliyorsunuz. Tabii ki de El Matador. Kesinlikle Beyaz Saray'da şu maçın yapılmasını hem istiyorum hem istemiyorum çünkü ikisini de seviyorum ve birinin yenilişini görmek üzer beni. Ama kesinlikle olması gerekiyorsa orada yapacak bir şeyimiz yok. İlya İslam'da Beyaz Saray'da olursa mükemmel olur ve tarihin en iyisinin kim olduğunu bizlere gösterme şansları olur. Çünkü bu maçı kazanan artık yani GOAT listesinde. Zaten İslam orada şu an. Yani en iyiler listesinde ilk 5'te bence. Topuria da eğer İslam'ı yenerse veya İslam Topuria yenerse kesinlikle ikisinden biri bence tarihin en iyisi olur. Bugünlük benden bu kadar olsun beyler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Diğer videomuza da Arman Dan Hooker kartını konuşacağız. Bu kart da çok güzel bir kart olacak. Şimdiden spoiler vermeyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.